Merhaba Caner.
Merhaba.
Öncelikle indir.com röportajımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlarımızın seni tanıyabilmesi için Resul Caner Yıldırım kimdir? Yani Protechman kimdir?
Şöyle şimdi Resul Caner Yıldırım aslında Protechman'in yaratıcısı. Protechman şurada da gördüğünüz gibi aslında bambaşka bir adam. Onun kafası daha çok böyle teknolojiye, daha çok böyle afacanlık yapmaya falan çalışıyor. Özünde Resul Caner kimdir? Özünde Resul Caner Beykent Üniversitesi'nde şu an için bilgisayar mühendisliği 2. sınıf okur. 17 yaşında kendi ofisini açıp batırmış bir girişimcidir. Onun dışında teknolojiyle yatar kalkar. CCNA sertifikalı bir ağ uzmanıdır ve şu zamanlar yaklaşık 3.8 yıldır LinkedIn'in yalancısıyım. Dijital pazarlama ve sosyal medya alanlarında çalışma yürütmektedir. Şu anda bir mobil uygulama tasarım şirketinde, UI ve UX şirketinde de aynı pozisyonda çalışmalarını devam ettiriyor.
Resul, seni çoğu kişi protechman.net blogunun yazarı olarak tanıyor.
Evet.
Blog hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
Tabii. Blog 2012 yılında kendi alan adına kavuştu. Protechman adına. Ondan öncesinde öyle 4-5 farklı kolda Techman.net, Tech Windows, Tech Sosyal falan diye 5-6 blog altında Blogspot uzantılı şekilde blog yazıyordum. Bunun böyle olmayacağını anladıktan sonra dedim artık bir alan adı bulalım. Bu alan adı üzerinden devam edelim. Hem ortalık karman çorman olmasın hem de sonuç olarak bir marka yaratmış olalım. Yani insanlar kim yazıyor bunu dediği zaman akıllarında bir adam belirsin, bir kişi oluşsun. Protechman böyle çıktı. Aslında ismin pek orijinal olduğu söylenmez. Protechman.com ben alan adını alırken zaten alınmıştı. 70'li yaşlarda bir dede, ona da böyle selam olsun. Millet çok yanlış anlıyor ama com'u almak için vefat <laughs> etmesini bekliyorum ben onun. Ondan sonra com'u da alıp nete yönlendireceğim. İsim hikayesini genelde çok merak ediyorlar. Bir isim hikayesi yok. O zamanlar 12 yıllık arkadaşımla, böyle bir arkadaşımla otururken ya dedim şunu bir tek isim altında toplayalım. Ne altında toplayalım? Ondan sonra işte teknolojiyle ilgili tek olsun falan filan, işte pro olsun, protech olsun falan. En son Protechman çıktı. Öyle de kaldı. O gün bugündür de 2012'den beri 3. yılında Protechman devam ediyor. Nasıl karar verdim? İlk blogspotları açmaya karar verdiğimde aslında 9. sınıfın stajındaydım.
Bir bilgisayar firmasında teknik serviste staj yapıyordum. Bir sorunu çözemedim. Sonra dedim bunu bir Google'layayım bakayım. Belki çözen eden olmuştur. Orada eski adıyla Nonpasaran, yeni adıyla MPD bloğunu gördüm. Oradan bir ilham alıp dedim ben de bu blog işine bulaşayım. Bunlara başladıktan sonra işte bir süre böyle devam etti. Sonra tek alan adına geçtik. Tek alan adına geçtikten sonra web güvenliği konferansında Hamza Şamlıoğlu ile tanıştım. İşte kartını aldım falan, bir peşini bırakmadım. Abi bana öğret, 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 öğret. O da sağ olsun hiç şey yapmadı, öğretti. Ondan sonra işte Funda olsun, Bernam olsun, işte Hasan abiler olsun, böyle böyle çevre genişledikçe blog dünyasına da daha güzel giriş yapmış olduk.
Peki blog yazarlığından para kazanabiliyor musun?
Evet. <laughs> Onu herkes soruyor. Ya bugüne kadar hiç kazanmadım desem yalan olur. Yani illa kazanıyorsun ama yani bütün mesaini buna harcamadığın zaman bir para elde etmen çok şey değil, yani beklenir bir şey değil. Yani elle tutulur miktarda para edinemiyorsun. Çünkü hem ciddi mesai harcaman lazım. Yani atıyorum bir ürün gönderiyorlar sana, incele diyorlar. Ondan sonra o ürünü işte 2 hafta 3 hafta inceliyorsun. 2 hafta 3 hafta boyunca başka şeyle uğraşmadığın oluyor yeri geliyor. Dolayısıyla hem efor harcaman gerekiyor hem yatırım yapman lazım. Yani blogdan kazandığın parayı yine bloğa yatırman lazım ki daha iyi işler ortaya çıksın. Sürekli geliştir kendini. İşte rakiplerinden sıyrıl. O yüzden Türkiye'de henüz biraz daha bu işler zor. Yani blogdan deli dehşet para kazanıyorum diyen bir herhalde Buse Terim vardır. O da Fatih Terim'in kızı zaten. <laughs> Yani çok da bir şey söylemeye gerek yok.
Peki ürün incelemeleri dedin. Ürün derken muhtemelen ki teknolojik ürünlerdir.
Evet.
Teknolojik ürünlerde ne gibi çalışmalar yapıyorsun? Yani hangi alanlardaki ürünleri inceliyorsun daha çok? Teknoloji alanında ama konu başlıkları olarak.
Abi şöyle, benim teknolojiyle iç içe geçmem aşağı yukarı 8-9 yaşıma kadar dayanıyor. 8-9 yaşında eve gelen VCD player'ı söküp acaba bunun içinde ne var diye kurcalamıştım. O gün bugündür o alet çalışmadı ama ben de teknolojinin peşini bırakmadım. Öyle başladık. Ondan sonra işte şansımıza teknik bir lise denk geldi bilişim üzerine. Onu okudum. Onu okurken boş adam olmayalım bari işin hakkını verelim deyip işte sürekli araştır, oku, bir şeylerin peşinden git, çabala derken teknolojiye bir şekilde dahil olduk. Sonrasında blog biraz daha ismini duyurmaya başladıkça işte önceleri eşten dosttan temin ediyorduk. İşte arkadaşım biri S3 çıktığında S3 alıyordu. Oo kanka versene şunu inceleyelim 2 dakika bir şeyler yapalım falan. Öyle öyle ürünleri temin ediyorduk. Sonra işte markalara ulaşalım dedik. Markalar bize ulaştı. Ürün ver, incele işte ya da ürün verin ben inceleyeyim şunu istiyorlar falan filan. Öyle muhabbetler olmaya başladı. Öyle de gidiyor. Şu aralar ağırlıklı olarak akıllı telefonla tablet geliyor bana.
Son zamanlarda birkaç kere kulaklık inceledim. Daha incelemediğim birkaç değişik ürün talepleri var. <laughs> Onlar çok enteresan. Genelde ama telefon ve tablet ağırlıklı gidiyorum.
Peki bu cihaz kategorilerinde en sevdiğin hangisi? Ve şunu da sorayım. Ürün incelemelerinde en dikkat ettiğin konu?
En sevdiğim kategori akıllı telefon. Neden akıllı telefon? Çünkü herkes şu an akıllı telefona takmış durumda. İşte Samsung Galaxy A5 çıktı diyorlar. Hurra, millet A5'e koşuyor. A7 çıktı, A7'ye koşuyor falan. Deli gibi inceleme videosu arıyorlar. Zaten YouTube'da izlenen videoların hani azımsanmayacak bir kısmını inceleme videoları oluşturuyor artık. İşte forumlarda millet yazıyor, şunun şusu varmış, bunun busu varmış. Dolayısıyla gündemi takip etmek açısından mobil telefon, işte tablet ya da işte atıyorum taşınabilir 2-in-1 PC'ler falan çok revaçta. O yüzden ben de daha ziyade mobil cihazlara odaklanıyorum. Ürün incelemelerinde dikkat ettiğim nokta ise olabildiğince objektif olmak. Çünkü şöyle bir şey var. Artık işte dolar kurunun yükselmesi ya da atıyorum işte vergilerin artması vesaire dolayısıyla ürün fiyatları oldukça pahalı. Yani bugün 2,5-3 bin liraya telefon satıyorlar ve dolayısıyla millet bunu alırken çoluğunun çocuğunun rızkından kesip alıyor yeri geldiği zaman. Dolayısıyla verdiği paranın hakkını alması lazım adamın. Yani bu cihazın atıyorum kamerası kötüyse ben bunu söylemek zorundayım ya da sesi çıkmıyorsa ben bunu söylemek zorundayım. Çünkü adama bunu satarken işte o satış temsilcisi diyor ki abi bunun öyle bir kamerası var ki böyle çekiyorsun ay gözüküyor, işte uyduyu görüyorsun falan. Yani öyle saçma durumlardan insanları bir noktada izole etmek gerekiyor. Yani bu ürün şudur, bunun şu iyi, şu iyi yanı vardır, şu kötü yanı vardır. Hangisi işine geliyorsa ona göre al. Yani kıstas o. Tamamen objektif olabilmek.
Hı hı. Teknolojik cihazlarla birlikte tabii markalarla da iletişimin kuvvetlidir muhtemelen.
Evet.
Markalarla iletişim konusunda nasıl bağlantı kuruyorsun?
Genelde PR ajanslarıyla iletişime geçiyoruz. Zaten PR ajansları inceden inceye sizi takip ediyorlar. Hani bütün PR ajansında şöyle bir liste var. İşte kim iyi yazar, kim ne yapıyor. Onların hepsinin bir listesi var ve ihtiyaç halinde zaten bir şekilde işte lansmanımız var, gelir misin? Yeni bir ürün çıktı, inceler misin? Gibisinden blog yazarlarına ya da işte basın mensuplarına bu şekilde ulaşıyorlar. Onun dışında işte basın odası gibi insanların size bülten gönderebileceği ya da işte etkinliklere davet edebileceği sistemler var. Onlar size ulaşıp işte sistemimize üye edebilir miyiz sizi vesaire diye soruyorlar. O şekilde sirkülasyon sağlanıyor marka açısından.
Tabii bunun yanında markalardan sana ilginç ürünler de geliyor benim öğrendiğim kadarıyla.
Evet, evet. Öyle birkaç şey oldu.
Bunlardan birkaç anın varsa onları da alabilir miyiz?
Bir tanesini anlatayım marka ve ajans vermeden. Ben bekarım. <laughs> Öyle 20 yaşında.
Bana süt sağma pompası <laughs> göndermek isteyen bir marka oldu. Böyle kargoyu açtık, bir baktık süt sağma pompası falan. Hemen gönderen PR ajansını aradım. Dedim benim bunu nasıl test etmemi bekliyorsunuz? Kimin üzerinde deneyeceğim falan. Ürün geldiği gibi geri gitti zaten. Hani öyle komik bir macera var. Ondan sonra daha incelemesi çekilecek bir tane komik ürün var. Onu zaten çekersek izleyeceksiniz. Bayağı eğlenceli bir şey olacak o.
Peki blog yazmaya yeni başlayacak ya da senin gibi ürün incelemesi yapacak arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Şimdi herkese blog açın diyoruz. İşte yani zaten günün gerekliliği onu gösteriyor. İşte Twitter, Facebook patladı. İnsanlar her yerde fikirlerini işte öne sürüyorlar. Tumblr insanları dediğimiz insanlar var işte. Yok Facebook insanı, yok Google Plus insanı. İnsanları böyle sınıflandırmaktansa diyorum ki ben herkese, herkes bir blog açsın. İçinden ne geçiyorsa abi. İşte neyi biliyorsan onu yaz. O yüzden blog açmak önemli ama blog açma noktasında şu ayrımı bir şekilde çözmek lazım. İşte şu an çoğu haber sitesinin yaptığı bir yurt dışı bir kaynaktan alıp bunu işte çevirisini yapıp Türkçe'ye geçirip onu haber diye basmak blogculuk olmuyor. Yani blogculuk bir şey üzerinde hakikaten sözü dinlenen biri olman lazım ki, ya da hani şöyle söyleyeyim, bir şeyi insanlara aktarırken ona hakikaten işte yetkin olman lazım ki gelen soruları cevaplayabilesin. İşte zamanında benim Xperia cihazlara nasıl ROM atılır yazısına işte yazdığım her şey bugün geçerliliğini koruyor ve gelen sorulara cevap verebiliyorsam demek ki ben bu noktada işimi doğru yapmışımdır. Ya da işte atıyorum bir cihaz incelemesinde eksik gördüğüm nokta bugün hala işte giderilmediyse veya bir güncelleme gelip giderildiğinde ben bunu yazdıysam bu noktada okeyimdir. Ama işte Mashable'dan haber çakıp ya da BuzzFeed'den işte haberi alıp Türkçeleştirip basmak tam anlamıyla blogçuluk değil. Yani olabildiğince bir kere kısa ve öz olmanız lazım. Olabildiğince özgün olmanız lazım. Mecburiyetten biraz SEO bilginiz olması lazım, SEO bilginiz olması lazım. Çokça ortamlara girip çıkmanız lazım. Yani biraz networking yapmanız lazım. İşte sosyal medyadan ulaştığınız kişileri olabildiğince gerçek hayatta tanımanız lazım. Bu noktada ben mesela genellikle etkinlik kaçırmayan adam derler. Olabildiğince etkinliğe gitmeye çalışıyorum. Olabildiğince insanla tanışmaya çalışıyorum. İşte kartvizitleşme, LinkedIn'den ekleşmeler, Twitter'dan takipleşmeler oluyor.
Hatta kendi üyesi olduğum iki tane komünite var. Biri GDG İstanbul, Google Developers Group İstanbul, diğeri de Mobil İstanbul. Bu iki platformda da aslında hem uygulama geliştiricilere hem de tasarımcılara işte ipuçları verip bir işi nasıl daha düzgün yaparız işte ya da diğerlerinin deneyimlerini aktarıp burada ne gibi sorun yaşamışlar, nasıl çözmüşler gibi senaryoları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla her etkinlikte aşağı yukarı 100 tane, 150 tane kişiyle tanışıp bir şekilde iletişime geçme şansınız oluyor. Bu da güzel. Blog yazıyorsanız sosyal medyayı iyi kullanmanız gerekiyor. İşte hashtaglerle ya da yeri geldiği zaman işte Google Trends'den işte bakıp işte ne aranıyormuş mesela o gün ne gündemde, mesela Bluetooth kulaklık çok gündemdeyse Bluetooth kulaklıkla ilgili Bluetooth kulaklık nedir, nasıl kullanılır, ne faydası vardır atıyorum. Böyle yazılar yazarak daha fazla kişiye ulaşabilirsiniz. Özgünlüğün yanında doğru ve dürüst olmak lazım. Yani siz bir ürünü ne kadar dürüst anlatırsanız kullanıcılar da o kadar ılımlı yaklaşıyor size. Bir sorun çıktığı zaman dediğim gibi hani desteğini kendi açınızdan en azından hani bir markanın teknik temsilcisi kadar uzman olun demiyorum ama o kadar da yazınızı destekleyebilmeniz gerekiyor. O konuda özellikle teknoloji sektöründe o konuda biraz daha iyi olmak lazım diyebilirim.
Peki çok teşekkür ederiz Resul sana geldiğin için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.